Hamarat TV'ye hoş geldiniz. İslim kebabı yapıyoruz. Malzemelerimiz: 400 gram kıyma, 3 adet domates, 1 adet kuru soğan, 2 adet yeşil biber, 5 adet patlıcan, 1 yumurta, maydanoz, 3 yemek kaşığı galeta unu, tuz, pul biber, kimyon, karabiber ve sarımsak. Alacalı şekilde soyduğumuz patlıcanlarımızı uzun şeritler halinde kesiyoruz. Patlıcanlarımızı kızartıyoruz. Kızaran patlıcanlarımızın fazla yağını çekmesi için kağıt havlunun üzerine alıyoruz. Kıymamızı kabımıza alıyoruz. Rendelediğimiz soğanımızı ekliyoruz. Maydanozunu ekliyoruz. Galeta ununu ekliyoruz. Yumurtayı ekliyoruz. Tuzunu ekliyoruz. Pul biberini ekliyoruz. Kimyonu ekliyoruz. Karabiberi ekliyoruz. Sarımsağımızı ekliyoruz. Ve yoğuruyoruz. Köftelerimizi hazırlıyoruz. Kızarttığımız patlıcanları artı şeklini oluşturacak şekilde indiriyoruz. Köftemizi üzerine alıp kapatıyoruz. Bir parça domates ve biber koyup kürdan batırıyoruz.
Domates sosu hazırlıyoruz. Kaynayan domatesimize tuzumuzu ekliyoruz. Karabiberini ekliyoruz. Pul biberini ekliyoruz. 1 su bardağı su ekliyoruz. Hazırladığımız domates sosunu ekliyoruz üzerine. 180 derecedeki fırında pişirmeye bırakıyoruz. İslim kebabımız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.